Sorularda bir tavsiyem size şu arkadaşlar. 2021 çarpı 2017 diyor değil mi? Şu son iki basamağını işaretle. 17 ile 21'in aritmetik ortalamasını al. Yani topla 2'ye böl. 21, 17 daha ne yapar? 28, 38. 2'ye bölersem 38'i 19. O zaman şöyle diyorsun. 2019. 2019 kaç eklersem 2021 olur? 2 eklersem. 2019'dan kaç çıkartırsam 2017 olur? 2019 eksi 2. Bakın arkadaşlar. Her iki sayıyı da 2019 cinsinden yazdık. Bu şöyle oldu. A artı B çarpı A eksi B. 2 kare farkı. Yani A kare eksi B kare. 2019'un karesi eksi 2'nin karesi. Artı 4. Artı 4 eksi 4. Gitti güle güle. Geriye ne kaldı? 2019'un karesi. Kareyle kök gider. Yani sorumuzun cevabı aslında ilk bulduğumuz şu 2019'muş. Bu tarz sorularda direkt şu iki sayıyı toplayıp 2'ye bölüyorsun. 38 bölü 2 19 işaretle geç. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Beğenmeyi unutmayın. Tüm ÖSYM tarzı konu anlatımlarım zorlueğitim.com'da. Görüşmek üzere.